Merhaba arkadaşlar, Kripto Coin Çarşısı'ndan sevgiler, selamlar kardeşlerim. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Evet kardeşlerim, piyasa düşüşe geçti. Yani şimdi düşüş diyebiliriz. Sabahki yayınımızda bunlar yoktu. Hocam neden oldu bu? Yani durum ne? Arkadaşlar iki neden var. Bir, nedir birinci nedeni? Bu pek de ben buna inanmıyorum ama dün akşam saatlerinde Michael Saylor'ın yaptığı Bitcoin alımının ardından ne yaptı arkadaşlar? Piyasada bir durağanlık yaşandı. Ardından da bu açıklama geldikten sonra fiyatlarda bir geri çekilme oldu. Bir malda alış olduğunda geri çekilme olmaz kardeşim. Bu sürekli böyle lanse ediliyor piyasaya. Bu tam tersidir. Alış yapıyoruz ama satıyoruz. Yok böyle bir şey arkadaşlar. Yani benim buna kafam basmıyor. Varsa kafası basan söylesin. Evet kardeşlerim, yani bir mal satılırken düşer, alırken düşmez. Yani biz bu yemi yer miyiz? Yemeyiz. Ha, bu işin küçük tarafı arkadaşlar. Yani bu işin küçük tarafı. Tabii ki bu long short pozisyonları patladı. Büyük bir satışlar geldi balinalardan. O doğru. Ama birinci neden bu olsa da bu pek neden sayılmaz. Asıl büyük neden nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Hazine Bakanı Yellen az önce açıklama yapacaktı. Ona kulak veremedim. Büyük bir ihtimal oradan olumsuz açıklamalar geldi ki şak diye piyasa ne yaptı? Geri çekilmeye başladı. Bir anda %3'e yakın düşen Bitcoin 4'ün üzerine çıktı. %4 43.500 dolarlara iğne attı ve hala düşüyor ekranda gördüğünüz gibi. Evet. Peki hocam başka bir engel var mı? Arkadaşlar şimdi Yellen, Fed Başkanı Powell, Bitcoin üçgenindeyiz şu anda. Bugün saat Türkiye saatiyle 21 civarında FOMO açıklaması gelecek biliyorsun Amerika'dan. Bu da Fed Başkanı açıklayacak. Bakalım bu yönde Şahin açıklamalarıyla mı devam edecektir? Hangi yönde devam edecektir? Biliyorsunuz daha önceki yaptığı yıllık %2,5 faiz oranını Bitcoin sineye çekti. Yani onu dokunmadı bile, kaşıntı gibi geldi ama şimdi %7'lik yıllık artışım baz puanı var ve 50 baz puanı artacak. Bu artışlar Bitcoin'i ne derece etkileyecek? Bitcoin bu akşamki gelecek olumsuz haberleri bugün fiyatlandırdı arkadaşlar. Evet, bu akşam yapılacak bu olumsuz haberleri Bitcoin fiyatlandırılmış görünüyor.
Büyük bir ihtimal dedim ya, Yellen'den bir açıklama gelecekti. Türkiye saatiyle 19.30'da mıydı? Evet, şu anda burada 19.05, Türkiye'de tabii ki saat 8'i 5 geçiyor şu anda. Yani bunun geldiğini varsayarsak şu anda henüz düşmedi. Zaten bakıyoruz. Eğer böyle bir açıklama yapıp da yine kripto paralarla ilgili baskılayıcı, şahin tutumlu bir açıklama geldiyse o zaman ne yapmıştır? Bu açıklamanın ardından zaten şu anda da konuştuğu düştü piyasaya. Arkadaşlar, ABD Hazine Bakanı Yellen katıldığı etkinlikte kripto para regülasyonları ile ilgili önemli açıklamalarda bulunuyor an itibariyle. İlk cümlesi ise Rusya arkadaşlar, Rusya yaptırımlarının kripto paralar aracılığıyla delinip delinmediği konusuna değindi. Bakınız, Rusya yaptırımlar, acaba biz yaptırım uyguluyoruz ama kripto paralarla bu yaptırımı Rusya deliyor mu? Evet, burada bir şahin tutuş var. Şahin yaklaşım var. Şu ana kadar kripto para yoluyla yaptırımların delindiğini görmedik diyor. Dikkatle izlemeye de devam ediyoruz diye açıklama yaptı Hazine Bakanı Yellen. Peki, öte yandan da Dubai'ye kripto paralarını kaçıran Rus zenginlerinin bölgede ciddi emlak yatırım yaptığı biliniyor. Diğer taraftan da İran'daki şirketler de yurt dışı ile yaptıkları ticaret kripto para kullanımları konusunda özgür bırakılmıştı. Açıklamalar geldikçe arkadaşlar yine gerekli web sitemizden gerekirse WhatsApp kanallarından, pardon özür, WhatsApp'ımı kullanmıyoruz, WhatsApp kullanmıyoruz. Telegram kanallarından, gruplarından yine sizlere iletmeye çalışacağız. Haberler geldikçe. Yellen'in bu açıklamaları zaten kripto paralarla ilgili birazcık olumsuz etki yaptı piyasaya. Ama asıl olumsuz, yani şu anda piyasa saat 21'de Powell'ın açıklayacağı kararlar. Bunları şu anda fiyatlandırıyor piyasa. Bir belirsizlik içinde. Hocam patlar mıyız? Hayır arkadaşlar, bu piyasa toparlar kendini. Ben ne diyorum her zaman? Yapmayın panik. Panik yapmayın kardeşim. Evet, panik yapmadığınız sürece hiçbir şey olmaz. Ya, tamam, Bitcoin %4, %4'ün üzerinde, %5'e yakın şu anda geri çekiliyor. Dediğim gibi akşamki haberi fiyatlıyor şu anda. Olumsuz haber bekliyor ve bunu da olumsuz yönde fiyatlıyor. Evet, işte düşüş nedenlerimizin üçgeni burası arkadaşlar. Yani Yellen açıklaması, Powell'dan gelecek açıklama ve Bitcoin. Yani bu Michael Saylor'ın yaptığı yatırımlarla ilgili ben onu pek düşünmüyorum. O bizi bu kadar etkilemeyecektir. Ama dediğim gibi asıl etkileyen Hazine Bakanı Yellen ve FED Başkanı Powell'ın Yellen'in yaptığı açıklamalar şu anda devamı gelecektir. Bir de Powell'ın yapacağı açıklamalardır arkadaşlar. Mutlaka bir şeyler oluyor ki içeriden bir küçük bir haber sızdı piyasaya. Piyasa ne yaptı? Bunu negatif yönde etkiledi. Ama az sonra da bu nasıl düştüyse o şekilde toparlanacağını ben inanıyor ve düşünüyorum arkadaşlar. Onun için panik yapmayın diyorum. Yani şu anda bütün coinlerin analizini yapmanın da bir anlamı olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. Kısa kısa bakıp geçeceğim hemen 3-4 tane. Arkadaşlar Bitcoin an itibariyle 43.500 dolar seviye, evet 43.524 dolar seviyelerinde. Bakınız arkadaşlar, son bir saatte düşüşü görüyor musunuz? Nereden başladı? 46.940. Bugün dedik hani 46.000 anahtar dedik ya, 47.000'e kadar geldi. Çok güzel çalışıyordu formasyonlar ama dedim ya, bizim formasyonlarımız piyasadan olumsuz haber gelmedikçe çalışır. Bunu defalarca söyledik ve vurguladık. Peki hocam ne yaptı bu? Bakınız saatlikte. Bakınız kardeşlerim. Birinci dalga şurayı şöyle bakınız. Burası 1'i. Bura 2. Bura 3. 4. Dördüncü tepede yaptı. Hatta düşüşler bir önceki tepe hep kademeli düşüyor bakınız. Yükselen takoz, yükselen takoz, düşen trend, düşen trend, düşen trend. Şu burada yine yatay filamaya dönüştürdü yükselen takozu. Bakınız filama olarak geri geliyor. Yani düşüşün şu anda devam ettiğini saatlik grafikte görüyoruz. 2 saatliğine de bakacaksak yine de farklı bir grafik çıkmayacaktır karşımıza. Gördüğünüz gibi son düşüş bir öncekinden daha fazla olmuş oluyor. Nereyi deneyebilir? Bakınız 2 saatlikte EMA 50 ve 200 günlük ortalamaların ikisinin de altına indiğini ve aşağıda 41.800 dolar direncini test eder mi? İşte burayı test ederse de %20'nin üzerinde altcoin'lerde bir geri geliş başlayabilir. Umarız buralardan geri döneriz. Bekleyeceğiz. Yani gelen bir haber bizi geri dönüşüm yapacaktır. Bu sert düşüşün sert çıkışı da olacaktır arkadaşlar. Bekleyelim açıklamayı diyoruz. Hemen bakalım. Ethereum'da da 3180 dolar seviyelerindeyiz. Gördüğünüz gibi o da bütün hareketli ortalamaların altına inmiş görünüyor. 3000 doları test edebilir arkadaşlar bu hızla. Bekleyip göreceğiz. Doge'ye zaten Doge dünkü aldığını bakınız aşağı yukarı geri verdi. Tam vermese de yaklaştı, %15 geri çekildi ve 0.14,5 dolara kadar gerilemiş oldu. Shiba nereye geldi arkadaşlar? Shiba 24'e kadar geldi. Ve onun da Büyük bir geri çekilmesi oldu. Yalnız burada kuvvetli desteği vardı. Bunu da kırdı şu anda. Bir alttaki desteği ise 23'ler var arkadaşlar. Shiba da 23-22'lere atabilir kendini aşağıya doğru. Peki bugünün sağlamı arkadaşlar, sağlamı Jasmy. Birinci sağlam Jasmy arkadaşlar. Şu anda da bir anda %20'ye yakın bir yükseliş yapan Jasmy %5 yukarıda an itibariyle. Jasmy'nin projelerinden bahsettik. Web sitemizde yayınladık arkadaşlar. Jasmy'nin projelerini izlemek, yani okumak isteyen kardeşlerimiz web sitemiz olan CryptoCoin Çarşısı'nı, yani kriptocoinçarşısı.com'u ziyaret edip izleyebilirler. Keza Zillika'da bugün yazdık onunla da ilgili. Onu da izleyebilirler. Bakınız zil çaktı böyle freni. Yani diyor buradan aşağı ben gitmem dercesine %9'da kalmış duruyor bugünden beri. Evet, %9 yükselişte an itibariyle Zilliqa. Yani diğerleri hemen hemen hepsi inişte. GMT'de de arkadaşlar bakınız GMT'de de geri çekilme devam ediyor. Her ne kadar %2.70'lik bir yukarıda olsa da o da ikili dibi yaptı şu anda. Her an dönüşü sert olabilir bunların. Evet kardeşlerim, yani yine bu gece videom olacaktır. Yani bu açıklamalardan gece 10 olur, 11 olur. Siz sahura kalktığınızda izliyor olursunuz. Geç saatlere kadar uyumayacağım zaten. Onun için bu gece videom olacaktır arkadaşlar. Piyasa değerlendirme açısından şu anda burada noktalamak istiyorum. Beni buraya kadar izlediğiniz için de hepinize teşekkür ediyorum kardeşlerim. Rahat olun, rahat olun. Hiçbir enstrüman sonsuza kadar düşmez. Hiçbir enstrüman da sonsuza kadar çıkmaz. Biz bu olumsuz haberleri yaşadık, yaşadık. Bugün de yaşıyoruz, yarın da yaşayacağız. Bunlarda panik yapacaksak biz yatırımcı olamayız arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.